Evet arkadaşlar, yepyeni bir Mortal Kombat bir videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Aleykümselam lan.
Bugün Kombat League'de karşılaştığım, muhtemelen Rank birde olan Jhonny ile, yani bilgisayar platformunda Rank birde olan Jhonny ile karşılaşmamı analiz edeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki ben hala Sub-Zero oynuyorum, merak etmeyin ama merak etmeyin. Ben artık bu sezondan sonra, yani Elder God olduktan sonra, zaten Elder God'a da az kaldı, çıkarım diye tahmin ediyorum. Sub-Zero'yu bir süreliğine oynamayacağım. Ta tabii ki ara ara yayınlarda, videolarda yine Sub-Zero'ya devam ederim. Ama artık farklı karaktere geçmenin zamanı geldi. Chip damage'e oynamanın, kanser gaming yapmanın zamanı geldi. Yeter artık, yeter artık.
Yeter! Yeter!
Az bir şey kaldı hocam. Az bir şey kaldı. Bundan sonra muhtemelen tier list videosu yaparım. Yine öğretici rehberler de gelir. Aşağıda yorumlara belirtebilirsiniz. Artık geçiyorum. Zaten God'ı hemen hemen yarıladım. Artık Elder God'a doğru gidiyorum. İnşallah gideceğiz. İnşallah. Evet. Riff klanından Daniel. Şöyle combat kartına bakalım arkadaşımızın. En son on ikinciydi. Şu an on dokuzuncu. Ya muhtemelen bir veya ikinci Jhonny diye tahmin ediyorum. Hadi bilemedim. Üçüncü Jhonny olabilir. Artık ilk maça geçiyorum. Birlikte izleyelim. Gerçekten de çok güzel bir maç oldu çünkü. Evet hocam. Stryker Jhonny. Ben direkt zoning tool'larımla başlıyorum burada. Burada Ice Clone'a yakalanması çok önemliydi. Yakalandı ama yine de maçın üstünlüğünü alacak gibi duruyor burada. Çünkü Stryker Jhonny abi. Ben yine setup kurmanın peşindeyim de orada nasıl yemedim babacım. Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Bak bak bak, iyi izle, iyi izle. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Ya oyunda bir bozukluk mu artık? Karşı taraf belki de bunu blokluyor. Bize böyle gözüküyor. Ama bu overhead nasıl tutmuyor hocam? Bana birisi bunu açıklasın. Ya saçmalığa bakar mısın ya? Ya nedir M Studio?
Küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Neyse hocam, devam ediyor. Jhonny tabii ki yakın dövüş avantajını kullanıyor burada. Stryker'la affedersin burada çok kötü şeyler yapıyor. Ben Breaker'ımı kullandım. İşte abi. Zoning yaparken de bunlara dikkat etmek lazım. Zıplayabiliyor rakip. Köşeye aldı zaten, iş bitti abi. Ben yine bir şekilde çıkmaya çalışıyorum. Şu Riff klanında sıkıntılı adamlar var. L T F, Riff. Burada Punish'i yedi. Güzel. Burada bir setup kurmaya mı gideceğim? Evet. Armor Special kullandı. Burada zaten ama yakışıklı güvenli deli ediyor beni ya.
Boşa giden bir dive kick. Yine Johnny'nin mixlerine yakalanıyoruz burada. Hop hop. Aa, aa. Arkada da Sindel'in keyfi bayağı yerinde, baksana. Seni. Evet abi, Jhonny iki roundda da köşeye götürdü beni. Throw. Yakışıklı güvenlik yine geldi. Burada yine punish yedi de. Buradan yani nasıl bir ümitle bu setup'ı kuruyorsam artık bilmiyorum abi. Bak şimdi. Hmm, yiyor muydu burada? Yani iyi ilerletmişim ama. Aa. Bak şimdi yaptığı harekete bak. Bak.
Bekle, senin amına koyacağım senin. Bekle bekle.
Eyvallah. Eyvallah. İyi seyret hocam.
Jhonny Cage wins.
Yani Stryker'a kesinlikle nerf istiyorum ben abi. Stryker'a nerf istiyorum. Baraka Stryker, Jhonny Cage Stryker, Scorpion Stryker. Yeter hocam. Yeter artık. Vallahi yeter. Ya bu ucuz numaraları şu oyundan kaldırın abi. Chip damage'miş, bilmem neymiş. Yetenekli olan kazansın ya. Harbi yetenekli olan kazansın. Ben bunu istiyorum. Evet hocam, ikinci maça geçtik. Ben yine Ice Clone'la başladım. Sareena'yı çağırdım. Zoning yapmaya başlıyorum burada. Güzel slide. Arkasından throw. Güzel ilerlettim burada maçı. Sıkıntılı hareketler. Back üç boşa gitti. Jhonny de burada biraz afalladı. Arkadaş da afalladı. Yine throw. Yine yakışıklı güvenlik geldi. Boşa giden slide. Biraz Footsie'ye dayalı geçmiş. Güzel. Ice Clone'u burada yemesi çok güzel olmuş. Burada full combo. üç yüz on damage. Arkasından Sareena. Tekrardan burada Ice Clone'u yedi abi. Johnny'ler genelde Ice Clone'u yiyorlar. Çünkü Rushdown oynadıkları için.
Take two. Action.
Evet, punish. Ama yakışıklı güvenlik sağ olsun punish'imi eritiyor. Kötü yakalanmışım orada. Breaker'ı harcamasaydım daha iyi olurdu. Ben biraz daha mesafeyi koruyorum bu maçta. Biraz daha mesafeyi koruyorum. Yine slide orada boşa gitti.
Güzel Sareena basmışım ama yine geri zekalı Stryker içine etmiş oranın. Down üç slide. Üst ranklarda onu çok zor yiyorlar bu arada. Onu söyleyeyim. Evet. Evet. Oo, çok boş bir overhead abi. Büyük bir hata. İnanılmaz bir acemilik. Bu round yeniliyorum büyük bir ihtimalle. Bakalım. Evet.
Good times.
altı frame D bir.
Final take. Action.
Bak hala ben orada Sareena'yı çağırıyorum. Hala gelip orada vuruyor ya. Yine down üç slide. Evet. Down üç Ice Clone. Full combo. iki yüz seksen bir damage. Overhead yemesi burada çok iyi. Orada kaçırdım ama güzel yakaladım tekrardan. O da bir afallıyordu çünkü. Güzel. Bak şimdi harekete bak. Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? <laughs>
Sub-Zero wins.
Şu an durum bir bir oldu. Hadi bakalım.
Take one.
Son maç. Ben yine Sareena ile tabii ki devam ediyorum. Karşı taraf cameo değiştirmedi. Stryker'ı değiştirmez zaten. Çok güzel armor special bastı. Up block yerinde bastım ben de. iki yüz doksan dokuz hasar. Güzel. Güzel projectile. Tekrardan güzel bir projectile. Artık onları yemiyorum Jhonny. Kusura bakma.
You.
Kusura bakma. Çok güzel çıkartmışım burada round'u. Die like my father.
Take two. Action.
Güzel armor special. Şu Stryker'a vurmaktan ne kadar keyif alıyorum kimse tahmin edemez abi onu. Orada boşa giden bir slide vardı. Confirm'ü tam alamadım ama burada güzel bir hasar vereceğim derken armor, e, armor diyorum ya. Breaker basmış abi.
Dive kick'i bile bak oturtturuyorum, yine Stryker geliyor. Allah belasını versin şu cameo'nun ya. Bıktım artık ya. Oo, yine boşa giden bir overhead. O riski almamın sebebi de bu arada barlarımın olması abi. Lifting avantajı da bende. Evet. O. O. Burada inandı herhalde bir comeback'e ama güzel bir dive kick'le ve sonunda da Brutality ile bitirdim yüksek ihtimalle. Dur bakayım. Brutality'mi niye göstermedi?
Sorry man, çünkü because eşeğin sikinden dolayı.
Adam çıktı muhtemelen orada, o yüzden göstermiyor.
Take one.
Hop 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 hop. <laughs> Arkadaşlar kendi yaptığınız maçları bu şekilde izleyebilirsiniz. Kaydedebilirsiniz. Yani nerede hata yapıyorsunuz? Nerede daha iyi ilerletebiliyorsunuz? Nerede kendinizi geliştirmeniz gerekiyor? Buralarda daha iyi analiz edip daha iyi bir şekilde karşılık verebiliyorsunuz. Ben mesela çok fazla up block yapıyorum. O kadar fazla yapmamam lazım. Çünkü Mortal Kombat on birden alışkanlık. Her havadan gelen saldırıya ben flawless block atıyordum Mortal Kombat on birde. Bunların yapılmaması gerekiyor aslında. Direkt anti-air yapıp geçeceksin. Bu şekilde ilerlemen gerekiyor. Ha bunları da nereden görebilirsin? Combat kartına girip replay'e geldiğin zaman maçlarını izleyebiliyorsun. Bilmeyenler için söyleyeyim. Sonunda ben zaten lose almışım. Şu Liberty Reptile oyuncusu var ya, çok kanser ediyor beni. Hatta o maçı da izleteyim ben. Reptile çünkü çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Bak şimdi. Şu maçı da izleyip artık videonun sonuna gelelim. Liberty hep karşıma çıkıyor o da.
Take one.
Yani Reptile Sub-Zero çok güzel counterlıyor. Ice Clone özellikle. Ice Clone'u. Bak şu skill'i görüyor musun? Reptile'da. Anasını ağlatıyor. Baksana abi ya. Scorpion. O Scorpion'ları yememek lazım arkadaşlar. Yoksa nanay. Reptile orada çok büyük hasar veriyor. Güzel. Güzel. Çok güzel dive kick bağlamışım orada. Kendimi dövmeyi hiç sevmem. <clears throat> Evet. üç yüz doksan bir komboyu düşürmesine rağmen üç yüz doksan bir hasar aldı Reptile orada. Nasıl bir şeysiniz ya siz? Armor Special. Burada round'u alıyor muydu? Yok, alamıyor.
Take two. Action.
Güzel projectile.
O Scorpionlara da dediğim gibi arkadaşlar dikkat etmek lazım. Yoksa nanay. D bir throw. Rakip yiyorsa D bir throw'a abanabilirsiniz. Yemiyorsa ı-ı, abanmayın kesinlikle. Armor Special. Güzel Ice Clone. O low'dan, low'dan şu low'dan combo'ya girmesi zaten Whiff Punish abi. Whiff Punish için yaratılmış karakter. O orada throw'u düşürdü ve burada kazanan taraf ben oluyorum. Güzel bitirdim. Güzel bitirdim. Karşınızda Reptile varsa hep Whiff Punish kovalar. Durmadan Whiff Punish kovalar. Ayrıca Projectile'ı da çok sıkıntılı Reptile'ın bu şekilde sizi rahatsız eder. Yani Sub-Zero'yu da çok güzel counterlıyor. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.